Cenab-ı Hak örtünmeyi kadınlara farz kılıyor. Erkeklere de beli, göbekten diz kapağı altına kadar örtünmeyi farz kılıyor. Dolayısıyla bu konuda kadınlarda bir serbestiyet yoktur. Günümüzde bazen konuşuyorlar işte efendim kılık kıyafet serbest olacak, serbest olmalıdır bilmem demokrasinin gereğidir falan filan. Cenab-ı Hak serbest olacak bir şey söylemiyor. Cenab-ı Hak diyor ki Müslüman kadınlar baştan aşağı örtünecekler. O serbest olacak düşüncesi yanlış bir şeydir. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki ey peygamber, hanımlarına, kızlarına, müminlerin hanımlarına söyle, cilbaplarını baştan aşağı üzerlerine sarkıtsınlar. Baştan aşağı örtünsünler. Bu kesin bir emirdir. Bütün mezheplerde farziyet ifade eder. Ehl-i sünnet mezheplerinde de ehl-i sünnetin dışındaki bütün mezhep imamları bu ayeti kerimenin farz hükmünde olduğunu, dolayısıyla bütün Müslüman kadınların baştan aşağı örtünmesinin farz olduğu hükmüne varmışlar. El ve yüz müstesna, onu da bazı mezhepler örtünmesi gerektiğini bu ayetten hükmünü çıkarıyor. Bizim Hanefi mezhebi de fitne korkusu olmazsa el yüz açık olur. Fitne korkusunun olduğu zamanlarda kadın elini de yüzünü de örtecek sokağa çıktığı zaman. Yoksa kılık kıyafet serbest olacak, öyle bir şey yok. Efendim kanun çıkacak, serbest olacak. Allah öyle bir şey demiyor. Allah diyor ki Müslüman kadınlar baştan aşağı örtünecek. Onun için yani kılık kıyafet serbest olsa bu sevinilecek bir şey değil. Hayır, diyorlar yasaktı da şimdi serbest oldu. Bir adım daha ileri gittik. Hayır. Cenab-ı Hak diyor baştan aşağı örtünecek, hüküm budur Allah'ın. Bunu kimse tebdil ve dahil edemez. Kimse bunu yasaklayamaz. Kimse de serbest hale getiremez. Çünkü Allah öyle bir kanun koymamış, öyle bir hüküm koymamış. Onun için o peygamber emrediyor, o peygamber yasak ediyor. Onun için emrediyor, kadınlar örtünecek. Çünkü Allah böyle emrediyor. Dolayısıyla o peygamber neyi yasak ederse onu biz de yasak olarak bileceğiz. Ve mâ âtâkumur rasûl. Peygamber size ne verirse, neyi emrederse fehudûhu, onu alın. Ve mâ nehâkum anhu, sizi neden yasaklarsa fentehu, siz de ondan uzaklaşın. Siz de onu yasak bilin, ondan uzaklaşın.
Onun için Peygamber Efendimizin emirleri, yasakları bazen farz ifade eder, ayete dayanır veya hadislere dayanır. Bazen vücubiyet ifade eder, kurban kesmek gibi. Bazen sünnet olur. Bunları da sünneti dahi görmemek lazım. Çünkü Peygamber Efendimizin yaşadığı hayat, şimdi sünneti kaldırdığın zaman ortada yaşayan bir peygamber yok. Niye? Farz var, vacip var. Öyle bir peygamber Allah göndermedi. Farz, vacibi yaşayan değil ya. Farzı, vacibi, sünneti, müstehabbi yaşayan, haramdan tahrimen mekruh ve mekruhtan uzak duran bir peygamber. Bizim örnek peygamberimiz budur. Onun için bir peygamberi sadece farzlarda ve vaciplerde örnek alamayız. Biz peygamberimizi sadece haramlarda, tahrimen mekruhlarda örnek alamayız ya. Her safhada örnek alacağız onu. Farz, vacip, sünnet, müstehap. Uzak durma konusunda haram, tahrimen mekruh, mekruh. Çünkü Peygamberimiz hepsinden uzak durmuş. Dolayısıyla Müslüman bütün sahada Hazreti Muhammed Mustafa'yı kendine örnek alacak. Bir Müslüman ben sünnet dışı bir hayat yaşarsam olur falan olmaz. Çünkü sünnet dışı yaşayan Müslümanlar bir zaman sonra farzı terk eder, vacibi terk eder, haramlara bulaşır. Dolayısıyla her şeyi kaybeder. Bid'ata düşer. Şeytandan bahsediyor alimlerimiz, buyuruyor ki şeytan önce birinci safhada insanları şirke, küfre düşürmek ister. Diyelim ki adamları şirke, küfre düşüremedi. Ne dersiniz? Ondan sonra ne iş yapar acaba? Belki de aklınıza gelecek insanları haramları işlemeye sevk eder. Hayır. Ondan sonra şeytanın ikinci ana çalışması bid'atler üzerinedir. Bid'at. Niye insanları harama değil veya bir farzı terke değil de bid'atlere sevk etmeye çalışıyor? Çünkü şeytan biliyor ki insanları, Müslümanları bid'atlere sevk ettiği zaman o Müslümanlar İslam'da olmayan bir hayat yaşayacaklar. Zannedecekler ki Müslümanlık böyle bir şeydir. Bir daha da tevbe ve istiğfar etmeyecekler. Ömür boyu dalalette kalacaklar. Onun için şeytanın ikinci çalışması bid'at çalışmasıdır. Çünkü her bakarsın cemaat vesaire kendine göre doğrudur. Kendine göre doğru olur mu ya? Doğrular bir tanedir. Mezheplerde bile doğrular bir tanedir. Diyelim ki İmam-ı Azam bir şey dedi, İmam Muhammed başka bir şey dedi.
Ne olacak şimdi? İki tane mi doğru var? Hayır. Bizzat İmam-ı Azam da öyle söylüyor, İmam Muhammed öyle diyor. Bir konuda bir tane doğru olur, iki tane doğru olmaz. Eğer alimler bir konuda farklı, birbirine zıt iki ayrı şey söylüyorlarsa o zaman bunlardan bir tanesi isabet etmiştir, bir tanesi isabet edememiştir. Onun için sahabe-i kiram bile diyelim hakkında hüküm olan ayet varsa, hadis varsa tamam, ona göre hüküm veriyorlar. Eğer o konuda ayet yok, hadis yoksa kıyas yapıyorlar, içtihat yapıyorlar ve şöyle söylüyor sahabe-i kiram. Eğer bu konuda isabet edersem Allah'tandır, eğer yanılırsam, hata edersem o zaman bu bendendir.